Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Brawl Stars'a girmek istiyorum ama video e, şey olduğu için birazcık ses geliyor olabilir çünkü annem evi süpürüyor da. İnşallah abone olursunuz yani. E, ne diyebilirim? E, Roblox hacklendi. Hacklenmedi de durduruldu yani, güncelleme geldi. Yani ben de sorun olduğu için bilmiyordum yani sorun olduğu için. Ama yeni yeni Roblox hesabı açacağım. Yani e, açarsam video çekerim. Video çekerim yani size. Sizin için. E, yani ne diyebilirim? Sizi çok seviyorum. Bugün bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Ama videoma like atmayı ve abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.